Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Critical Ops'ta ölüm maçı oynayacağız. Evet arkadaşlar, ölüm maçında galeri geldi. Bakalım galeride neler yapacağız galeride. Kesin kötü oynayacağım her zamanki gibi. Şöyle antrenmanımızı yapalım. Allah belanı versin. Oha lan, ne yaptı o? Cidden oradan mı vurdu? Zıplayarak mı vurdu? Yani şurada zıpladığını gördüm ben adamın. Ya oğlum ya, salın da şu ikisini vuraydım keşke. Neyse. Gerçek maça geçelim. Biraz oyunun sesi kısık olacak çünkü benim sesimi bastırmasın diye. Çık hadi ya. Kaçtı. One tap denedim ama. Beyler şimdi benim ısınmada böyle oynadığıma bakmayın. Büyük ihtimalle kötü oynayacağım. Çünkü arkadaşlar ben eskiden oynuyordum bu oyunu. Eskiden güzel oynuyor muydum? Yani güzel oynuyordum. Bundan baya baya iyi oynuyordum bu şeyden. Oyun type, ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun ya? Sakin ol, tamam. Kim sinirlendi sende? Kime sinirlendin? Oğlum bu ne? Evet beyler. Yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Hatta bugün şu anda Can'ın yayını vardı. Can'ın yayını bitti. Bir saat geçmiştir herhalde. Bir saat falan. Can'ın yayınından sonra video çekecektim sabah. Bu arada şu an akşam. Saat kaç? Dur bakayım arkadaşlar. Saat 10. Saat 10 şu anda arkadaşlar. Saat 10'da yani 8'de video çekme kararı aldım. Can'ın kanalında böyle çok şey yaptılar beni yani üzerime geldiler arkadaşlar. Yani ben gidiyor başka moderatör banlıyor arkadaşı ve geliyor bana Game Ali bir daha yapma falan diyor. Yani ben adamın Nedensiz yere şey yapmış bu arada arkadaşlar, yani banlamış. İsmini söylemek istemiyorum. Hatta ben ona sordum. Ne yapıyorsun oğlum? Niye banlıyorsun adamı dedim. Hatta banlamadı. Mesajlarını sildi. Banlamış da olabilir, bilmiyorum. Mesajlarını sildi. Oğlum niye siliyorsun veya banlıyorsun dedim. Hangisini dedim hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle siliyorsun demişimdir. Sonra neydi ya, bir şey yüzünden bir yazı yazmış. Hani kötü de değil yani, nickini yazmış. Oyundaki ismini yazmış. Sonra tamam dedim, yani niye banlıyorsun dedim. Tabi nicki olduğu sonradan açıklandı. Ben banlamasaydın keşke dedim. Banlamamız gerekirse Can söylerdi. Sonra biraz ilerledi. Herhalde ban atmış. Banı geçtikten sonra chat'e geri geldi arkadaş. Sonra moderatörün beni banladı dedi. Can görmedi ilk başta. Sonra tam mı deyince gördü. Sonra bana geldi ki Game Ali bir daha yapma dedi. Ya ben de orada şey yaptım. Hani ben ona sadece ne yaptım falan dedim. Neyse, ben bu konuyu da niye açtım bilmiyorum. Saçma sapan şey yüzünden, Can'ın saçma sapan moderatörleri yüzünden. Yani bakıyorum yayında mı diye bak, hani adam yayında değil. İşte öyle arkadaşlar. Bugünkü yayınımıza gelin. Biraz CRITICAL OPS oynayacağız. Sonra PUBG Lite gireriz. Sonra Minecraft oynarsak isterseniz oynarız. Başka arkadaşlar şey yapabiliriz. Sohbet yayını son olarak da sohbet yayını yapabiliriz arkadaşlar. Bu arada konuştuğum için, yani konuşmaya odaklandığım için oynayamıyorum. Yani sohbet olsun diye zaten video yapıyorum arkadaşlar. Ben oynamak için değil. Yani ben sohbet yaparken arkada böyle oyun oynasın diye. Çünkü sohbet etmeyi ben nedense çok seviyorum. Yani hele hele yazışarak. Sonra arkadaşlar DLive'da da yayına başlayabilirim. Çünkü müzikli yayınlar çok istiyorum yapmak. Çünkü yani müziksiz yayınlar da benim nedense hevesimi kaçıyor. YouTube'da da müzikli yayın yapılır. Yapılır ama telifli arkadaşlar. Yani telifsiz şarkılar da var. Onlar da hoşuma gitmiyor nedense. Bilmiyorum. Şöyle bakayım kaç kilo almışız. Berbat. Bakmaya bile gerek yok. Büyük ihtimal. <laughs> Arkadaşlar odaklanmıyorum çünkü sohbete odaklanıyorum ben sadece. Oyuna odaklanmıyorum. Sohbet.
Siz de yazın aşağıya. Beni ne için takip ediyorsunuz? Sohbetim için mi yoksa oynayışım için mi? Oynayışım için şey yaparsanız arkadaşlar, ben oynayışımı da yavaştan geliştirmeye çalışıyorum. Yani ilk halimi görmeniz lazımdı. O nasıl HS olmadı ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Adama HS o ne lan? Yani arkadaşlar, Canlı DLive'da sohbet yayını yaparız. Gene bu tarz PUBG Lite, Critical Ops gibi oyunlar oynarız. Orada da beni yani yazın yorumlara. DLive'a da geçeyim mi? Eğer ki geç derseniz oraya da geçeceğim. Ha, tabii ki de hem DLive hem YouTube'a yayın yapacağım. Yani günde videolar gelsin arkadaşlar. Böyle bir tarz videolar gelsin. Aslında şey yapabilirim. İlk başta oynayışımı çekip sonra üstüne konuşabilirim. Onu da yapabilirim ya. Aynen öyle. Yani oyuna odaklanıp hem güzel oynayayım hem de konuşmaya odaklanayım. Yani güzel bence. Öyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Öl öl bıktım. <laughs> Maç da bitti zaten. İkinci maça geçeceğiz. İkinci maçta oynayalım. Çok fazla uzatmak istemiyorum da bazı yerlerini kesebilirim. Arada böyle kesik kesik oyun şeyleri gelebilir arkadaşlar. Çünkü arada ismi yani daha aynı olduğu gibi, yani bu olduğu gibi <laughs> şey kesikler olabilir. Çünkü arada konuşamıyorum. Ağzım sürtüyor. Tekrar alıyorum konuşmaları. Yani size tamamen kaliteli sunabileyim diye arkadaşlar. Evet. Son ölümümüzü yaptık. Son ölen kişi de benim. Bunun için alkışlayabilirsiniz arkadaşlar beni. <laughs> Bu arada 4 level olayım. Ya arkadaşlar ben şimdi bu oyun işte ne bu oyunu ya. Ben bu hesap çok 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 eskiden ve oynamıyordum bu hesapla. Bir tane hesabım vardı, bayağı güzeldi. Rank falan giriyorduk onunla. Can'la birlikte. Belki hatırlayanlarınız vardır. Eskiden olup da hatırlayan vardır belki. Can'ın yayınlarında, benim yayınlarımda çok oynuyorduk. Rules of Survivor gibi oynuyorduk. O zamanlar PUBG çıkmamıştı arkadaşlar. PUBG Mobile çıkmamıştı. Ta o zamandan beri arkadaşız ama ben yani aile durumundan internet, sosyal medyaya giremedim. YouTube'la hiç ilgilenemedim. Sonra Can'la hiç konuşamadım. Burada da oynayamıyorum. Neyse. Can'la oynayamıyorum arkadaşlar o zamanlar. Hiç yani görüşmüyoruz. Şimdiye kadar hiç görüşmedik. Ne zamandan beri görüşmüyoruz? Bir yıl olmuştur belki, bilmiyorum. Yo, bir yıl olmamıştır lan.
En son bir yıl olmamıştı arkadaşlar. Bayağı bir oldu ama. Yani bir yıldan düşük oldu arkadaşlar. Ona ben eminim. Eğer ki videolarda Can'ın da olmasını istiyorsanız oyun oynarken Can da böyle Can'la birlikte soru cevap yapabiliriz arkadaşlar. Siz sorun bu. Hatta yazın yorumlara. Öyle bir tarz video çekelim mi? Bir bana sorun, bir Can'a sorun. Yani o tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bu öyle video çok güzel olur. Kesin gelsin. Ben izlerim derseniz yorumlara yazın sorularınızı. Ben kaç soru geldiğine göre o videoyu yapabilirim. Bu arada açıklama kısmını bilmeyenler yoktur herhalde. Başlığın hemen yanındaki işareti tıklarsanız aşağı işareti direkt açıklama geliyor. Oradan Instagram'a gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şu an çıktığı gibi abone olup zil işaretini açabilirsiniz arkadaşlar. Bir de like atarsanız abi mükemmel olur. Like'ın özlemesi yok ama gösteremiyoruz onun nasıl atıldığını. Bilmeyen yoktur herhalde. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Emek, yani gerçekten emek harcıyorum bu arada. Yani oturduğun yerden oyun oynuyorsun diyenler var. Arkadaşlar yani oturduğum yerden oyun oynuyorum ama ne şartlarla oynuyorum ve ne şartlarla size ulaştırıyorum. Bunun montajı var. Yani ben bunun montajını arkadaşlar saat gece 2 falan yapıyorum. 2'den 4'e kadar sürüyor. Genellikle cumartesi günleri yapıyorum. Cumartesi veya pazar. O günler yapıyorum. Yani bir like'ınızı alırım be. Olmaz mı? Yani ben bu video için arkadaşlar yani 3 saatimi veriyorum. Montajı, render'ı, sonra video çekimi. 3 saatimi veriyorum. Ama sizin bir like, bir abone olmanız 3 saniye be. 3 saniye. Bak ben 3 saatte yapıyorum. Siz 3 saniyede yapabiliyorsunuz. Beni kırmayıp abone olup ve like atarsanız gerçekten helal olsun. Bu arada yakınlarda çekiliş gelebilir. Critical Ops Pass çekilişi gelebilir. Tabii oluyorsa. Olmuyorsa da sizin hesabınıza girip Critical Ops'u Pass'ı alabilirim. Arkadaşlar bu arada oynayışıma hiç yani yorum hiç gelmesin. Çünkü bakmayacağım. Yani hem konuşarak hem oyun oynamak öyle bir zor ki yani deneyin yani.
Can bile oynayamıyor. Eskiden bak video çekerken yani sesi olmuyor. Arkasına şarkı koyuyor ama çok güzel oynuyor. Çünkü konuşmuyor arkadaşlar. Konuşunca bir ona odaklanıyorsun. Konuşmana odaklanıyorsun. Yanlış konuşmayayım aman diye. Ona odaklanıyorsun yani. Beni anlıyorsunuzdur inşallah. Evet arkadaşlar, odaklanmış bir oyun videomu istiyorsanız, yani kendimi geliştirebilmiş bir oyun videosu istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Sonra montajlar falan, yani en güzel vuruş montajları. Abi bu neydi ya? Spreyim çok kötüydü. Evet arkadaşlar, sizleri alıp sohbet edebilirim. Bunu da yorumlara yazın. Hepsini yorumlara yazın. Ne istiyorsanız yazın arkadaşlar. <laughs> Her şeyi yorumlara yazın. Bir sniper'ım çok kötü ama sniper deneyeceğim. Hayda. Dur şöyle yapayım arkadaşlar. <clears throat> Bakalım vurabilecek miyim? Oğlum o niye sıktı ya? Ateş tuşu çok büyük olunca arada sıkabiliyor. Küçük olunca da arada sıkmıyor arkadaşlar. Yok abi, ben hafif makineli oynayayım bir de P90. Hadi bakalım vurabilecek miyim? M4 deneyeyim. AK'ye alışmışım. Çünkü ta 2 gündür falan AK oynuyorum. Aklımda çok video fikirleri var, içerikleri var. Yani, ulan be, ilk başta gördü sanıp benim yanıma geliyor sandım. Ya siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Aga be. Ya bunlar harbiden boş insan. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Çıldıracağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.